Vücudumuzun en büyük organı olan derimizin yaklaşık 27 günde bir tamamen kendini yenilediğini biliyor muydunuz? Peki bu inanılmaz döngü nasıl işliyor? Her şey derimizin en alt katmanında başlar. Burada bulunan hücreler sürekli çoğalır ve yüzeye doğru hareket eder. Bu yolculuk sırasında sertleşip keratin adı verilen koruyucu bir proteinle dolarlar. Yeni hücreler yukarı çıktıkça en üstteki eski ve ölü hücreler dökülür. Aslında her gün yaklaşık 1 gram ölü deri kaybediyoruz ve evimizdeki tozun büyük bir kısmı da bu hücrelerden oluşuyor. Bu yenilenme süreci sayesinde cildimiz bizi güneş, mikrop ve darbeler gibi dış etkenlere karşı korur. Aynı zamanda kesik ve çizik gibi küçük yaraların hızla iyileşmesini sağlar. Gençken bu süreç çok hızlıdır. Bu yüzden cildimiz daha canlı görünür. Yaşlandıkça yavaşladığı için cilt daha mat ve kuru hale gelir. Kısacası derimizin bu muhteşem yenilenme döngüsü sayesinde her güne adeta yepyeni bir ciltle başlıyoruz. Daha fazlası için kanalıma abone olmayı unutmayın.